Evet, merhaba Sadullah amcam.
Merhaba, evet.
Hoş geldiniz. Amca demeyelim, abi diyelim artık, değil mi? <laughs> Bugün ne yapıyoruz sana?
Teşekkürler.
Çıt çıtı protez mi yapıyoruz?
Evet, aynen öyle.
Yaş kaç?
Yaş şu anda, e, şu anki yaşım değil mi?
Evet.
Yaşım elli sekiz.
elli sekiz. Kaça düşmek istersin?
Vallahi şöyle bir otuz sekiz, otuz yedi olur düşmek istedim.
Bir tanışma vesilemiz oldu çıt çıtı protez.
Evet, aynen.
Direkt bastın geldin.
Bastım geldim.
Neyse, memleketi söylemeyelim.
Teşekkürler, teşekkürler.
Çıt çıta geçelim mi? Bir tane de burada açığımız varmış. İsmail Bey çok dikkat ediyor maşallah. Proje İsmail'e ait. Montaj bana ait.
İsmail Bey, evet, aynen doğru söylüyorsunuz.
<laughs>
Çünkü burası kurumsal bir firma.
Evet, pardon.
E, gerçekten e, işlerin erbabı, yani bu işte uzmanlar, e, protez saç yaptırmak isteyen gerçekten buraya gerçekten uğrasın.
Eyvallah, çok sağ ol. Biz eğlenceli böyle videolar çekiyoruz. Milletin hoşuna gidiyor, bazısının hoşuna gitmiyor ama bak mükemmel yani. Geldiğinde Sadullah abi ne dedi? <laughs> Sanki evime geldim dedi.
Teşekkür ederim. Yani öyle evime geldiğim gibi o kadar güzel karşıladılar.
<laughs> Eyvallah.
Yani daha önceden gelmiş bir hissettim yani.
Hissettirdik.
Hissettim.
<laughs> Varlığın yeter Sadullah abi.
Sağ ol, teşekkürler.
Hadi montaja geçelim.
Geçelim.
Fönden sonra mı görüşelim, yapıştıralım mı?
Yapıştıralım. Ondan
Hadi yapıştıralım o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Ön taraf medikal bant. Sadullah abi.
Evet, aynen.
Çıtlarımızı oturtturuyorum. İnşallah mutlu olursun saçımızdan da.
İnşallah. Elinize
Şu an Kore bir saç yaptım size, birinci sınıf.
sağ olun abi.
A kalite. Kendinden aynı altyapıda kullanmışsın zaten, fark etmişsin.
Hı hı.
Hadi fönden sonra görüşelim İsmail'cim.
Evet. Tamam.
Hop, işte bu.
Süper.
Nasıl oldun Sadullah abi?
Ali Ustam çok sağ ol. Elinize kolunuza sağlık.
Şöyle geçişleri gösterelim.
Harikasınız.
Ne demek efendim?
Ee, kurumsal firma bir ayrıcalığı var. Gerçekten işinizin erbabısınız.
Eyvallah. Çok sağ ol.
Ee, çok tatlısınız, onu da söyleyeyim.
Bir güvendin, bastın geldin.
Evet, güven ver, verdiniz.
Her şeyi bize bıraktın.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
İsmail'cim eline sağlık senin de.
Çok sağ ol.
güle güle kullansın abi.
Diyeceğim bir şey var mı?
İsmail'cim çok sağ ol. Teşekkürler ederim.
Rica ederim abi, ne demek.
Beni çok mutlu ettiniz.
Güle güle.
Hepiniz.
Size hayırlı yolculuk efendim. Çok sağ ol.
Sağ ol. Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Teşekkür ettik.